Keşan'ımızın %85'i çiftçilikle geçimini sağlamakta. Tabii ki buna bağlı olarak buradaki çiftçiliğe bağlı olarak çiftçilikten gelen getirilerle ilgili yaşamakta, yaşamını sürdürmekte. Buna bağlı olarak şu anda köylerimiz ve Trakya çiftçisinin, sadece Keşan'ın da değil, Trakya çiftçisinin devletimizden, hükümetimizden beklediği şu anda yardım değil, sadece ve sadece ayçiçek desteklerinin ödenmesi. Onun da nedeni şu anda ayçiçek ekim sezonu. Bizlere dedikleri sayın vekillerimize iletin, muhtarlarımızda, diğer yönetimdeki iki tane köy muhtarı arkadaşım da burada. Bugün bizim destekleri alırsak inanılmaz derecede ekimimizi rahat bir şekilde yapacağız diye düşüncelerini bize aktardılar. Biz de bunu sayın milletvekillerimize, ya sivil toplum kuruluşlarımıza, yani Tarım Bakanımıza, asıl Tarım Bakanımıza, çiftçinin, ayçiçek çiftçisinin olmazsa olmazı bugündür. Bugün bu paraların ödenmesi lazım diye düşünüyoruz. Bu paralarla ilgili arkasından Tarım Kredi ve diğer kooperatiflere de seslenmek istiyorum. Gün bugündür. O zaman çiftçinin yanında olacaksanız planlarınız nedir? Çiftçinin borçları 3 ay ertelendi mi? 6 ay ertelendi mi? Günü geldiğinde bunları çiftçiler bize sorduğu için biz de basın yoluyla herkese tek tek anlatamadığımız için biz bunları Tarım Kredi Kooperatifi ve diğer kooperatif müdür veya yöneticilerine seslenmek istiyoruz. Burada çiftçilere ne gibi kolaylık geldi veya geldi mi gelmedi mi? Yani Tarım Bakanlığı mı? Yani Kooperatifler Genel Müdürlüğü mü? Neyse, kimse çiftçilere ne gibi 3 ay mı ertelendi borçları? Borçları faizsiz mi ertelendi? Mazotu faizsiz mi alacak? Bunlarla ilgili çıkıp birilerinin bir şeyler söylemesi lazım. Peki Tarım Kredi Kooperatifleri faizsiz mazot verebilecek mi? Çiftçinin beklentileri bunlar. Bunlar da bize köy muhtarlarına ve biz muhtarlarımız adına, Keşan Muhtarlar Derneği yönetimi adına bu işi, bunu konuşmak istiyoruz, dillendirmek istiyoruz. Gerçekten ihtiyacı var köylünün. Bizim de sayın vekillerimizden ve diğer Tarım Bakanı'na kadar kimin eli varsa, kimin emeği varsa ben şimdiden bu konuya vakıf olurlarsa sadece Keşan demiyorum, Trakya çiftçisi adına iyi bir yıl olur diye düşünüyorum. Köylerde inanılmaz bir evde kal kampanyası başlamış. Var zaten ama şimdi çiftçilik başlayacağı için, sıkıntılar bununla birlikte geleceği için biz köylerde yaşayan vatandaşlarımıza <clears throat> bugüne kadar Bahçeköy'deki Kemal Işık çiftliğinin sahibi bu maskelerin çoğunu tedarik etti. Ben şahsına buradan çok teşekkür etmek istiyorum. Yani inanılmaz derecede binlerce maske verdi. Biz de onları köydeki muhtarlarımıza, bütün halkımıza bir şekilde ilettik. Ve iletmeye de devam edeceğiz. Noksan olanları tekrar göndereceğiz.